Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kısır yapacağız. Böyle bol yeşillikli güzel bir kısır yapacağız. Bunun için iki su bardağı iki yüz mililitrelik bardakla ince bulgurum var. Ya da kaynamakta olan suyumdan bir bardak döküyorum ve karıştırıyorum arkadaşlar. Her yerine su gelmesini sağlıyorum. Kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Bunu dinlenmeye alıyorum. Mümkün olduğu kadar ince ince doğrayalım arkadaşlar mor lahanayı. Bir ayrı bir kabın içine alıyorum bunu arkadaşlar. İçine yarım limon sıkıyorum. Biraz tuz ilave ediyorum. Biraz ovuyorum arkadaşlar. Çünkü mor lahanamızın yumuşaması gerekiyor. Lahanalarımızı bir kenara alıyoruz. Burada dört beş tane taze soğanım var arkadaşlar. Taze soğanlarımı da mümkün olduğu kadar incecik incecik doğruyorum. Ve kabımın içine alıyorum. Burada yarım marulum var arkadaşlar. Yarım marulumun da hepsini mümkün olduğu kadar ince ince doğruyorum. Bir demet terem var arkadaşlar. Teremizi de güzelce doğruyoruz. Üç tane böyle küçük turpum var arkadaşlar. Burada kuzu kulağım var arkadaşlar. Yine bir demet kuzu kulağımızı da mümkün olduğu kadar ince ince doğruyoruz. Yarım demet de maydanozum var arkadaşlar.
Kısırlarımız da kabardı. Gördüğünüz gibi yeteri kadar tuzumuzu atıyoruz. Biraz kırmızı pul biber, biraz sumak, biraz karabiber. Böyle biraz benim kurutmuş olduğum nanelerim vardı. Güzelce nanelerimi de ufalıyorum içine. <clears throat> Yarım çay bardağı zeytinyağım var arkadaşlar. Zeytinyağımı ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Limonumu sıkıyorum içine arkadaşlar. Bir tane limon sıkıyorum. Biraz nar ekşisi ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar olsa yeter. Güzelce karıştırıyoruz şimdi. Şimdi mor lahanam var arkadaşlar. Yapmıştık. Bunu ilave ediyoruz içine. Karıştırıyorum. Tüm yeşilliklerimizi arkadaşlar ilave ediyoruz içine. Şu güzelliğe bakın. Çok güzel, çok lezzetli. Mis gibi. Güzelce servis tabağıma alıyorum arkadaşlar. Kısırımız bu kadar. Çok lezzetli, çok güzel. Biz çok severiz kısırı. Evet arkadaşlar, mis gibi bol yeşillikli kısırımız hazır. Şöyle bir de tadına bakalım. Hmm. Hmm. Şahane oldu arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı, yemenizi tavsiye ederim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yapanlara, yiyenlere afiyet, şifa olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.